Hapishane gördünüz mü abi? Medrese-i Yusufiye'ye girdiniz mi? İlk Türkçeleştiğinde ezanı duyduğunuzda ne hissettiniz? Sonra Arapçaya döndüğünde ne hissettiniz? Abi hiç üstadı rüyanızda gördünüz mü? Abi ben bir şey duydum ama biraz mahrem soracağım.
Bu akşam böyle tanıştık burada. Çok hakikaten müthiş bir muhabbet kaynadı içimde. Bu kadar genç, aşağı yukarı 60-70 senelik Risale-i Nur hayatında bu kadar genci ilk defa gördüm. <laughs> Dolayısıyla bu muhabbet yeter bana. Hatta geçenlerde böyle haberlerde bir şey okudum. Amerika'da bir eyaletin üniversitesinde mutluluk dersi koymuşlar. Bütün sınıflar o sınıfa dolmuş.
Allah Allah.
Bütün eğitim sistemi allak bullak olmuş. <laughs> Çünkü herkes mutluluk arıyor onda. Dedim ya gelin bizim burada Sözler Köşkü'nde var. <laughs>
Güzel sorular hazırladık size. Çok güzel sorular soracağız inşallah.
Evet. Allah razı olsun. Evet.
Önce böyle bir çok merak ettiğimiz şey şu abi.
Evet abi.
Risale-i Nurlar yazıldığı zaman itibariyle dini eserlerin rahat rahat yazılamadığı bir dönemde yazılıyor. Siz de o dönemde hizmet ettiniz. Hapishane gördünüz mü abi? Medrese-i Yusufiye'ye girdiniz mi?
İki defa Emniyet Müdürlüğü'nün hücrelerinde 25'er gün. Birisinde Harbiye hücrelerine de gönderdiler. Hakikaten ama çok işkenceli bir şey çekmiştik yani onlar.
Yani işkence derken böyle sözlü taciz mi? İşkence deyince.
Hem onlar hem de bir tane daha bundan diyelim var. Böyle bir yer. Orada ya hatta Harbiye'de iki kişiyi o kadar bir yere koydular. O kadar ki sabahları bir çorba veriyorlar. 8'de filan bulgur çorbası. O gün o da yok bir gün. Ceylan abi dayanamamış, şiir yazmış. Saat 11'e geldi, yemeğe hacet kalmadı. Halimizi demeye hacet kalmadı. Herkes kapıları da açmadılar o gün.
Evet.
Tuvalette de gene jandarma nezaretinde gidiyorsun. Herkes hacetini içeride görür. Hacetim var demeye hacet kalmadı diye. <laughs> Affedersin. Burası bir sivri adadır. Yassıya gitmeye hacet kalmadı. Yassıada davaları da o esnada devam ediyor.
He. Yani herkes mesela sizin gibi böyle galyana geliyor muydu? Yani cesaretle devam ediyor muydu? Yoksa böyle yarı yolda dönen, sinen oluyor muydu?
Maşallah öyle bir şey ki ta 1973'e kadar aşağı yukarı 700 tane mahkeme cereyan etti. Türkiye'de kimse böyle geri çekilme yok. Medrese-i Nuriyeler, dersler devam etti. Baskınlar da devam etti. Ondan <laughs> efendim evet.
Yılmak yok. Yılmadan devam.
Hatta öyle şeyler oluyor ki merhum Allah rahmet etsin Bekir abi avukat olarak Çanakkale'de dava var. Orada yetişememek ihtimaline binaen Bitlis'teki mahkemeye telgraf çekiyor. İstanbul'a geliyor. İstanbul'dan uçakla Diyarbakır'a iniyor. Diyarbakır'dan mahkemeye yetişiyor. Mahkeme reisi inanamıyor. Siz Bekir Berk misiniz, başka birisi misiniz diye hüviyetini istiyor.
Allah Allah.
Hüviyetini şey deyince tamam diyor. <laughs> İnanamıyor ki bu yani şeyden Çanakkale'den telgraf çekmiş bir adam ertesi gün şeyde Bitlis'te nasıl olur? Böyle yetişirdi yani. Evet.
Abi ben bir şey duydum ama biraz mahrem soracağım. Üstad Hazretleri kendisinden sigara isteyen birisini boş geri çevirmemiş, doğru mu?
<laughs>
Ben böyle bir şey duydum.
Ben <laughs> evet abi.
Kaynağı da sizmişsiniz abi. Ravilerine baktım, Mehmet Güleç yazıyor.
Evet. Evet abi.
Sizden dinleyelim. Gerçekten Üstad kendisinden sigara isteyen birisini geri çevirmemiş. Yardımcı olmuş ona.
Meczup bir zat var Barla'da. Herkesten mutlaka sigara istiyor. Para veriyorsun atıyor. Hazreti Üstad onun o şeyini kırmamak için kırlara gittiği zaman, her gün gidiyor çünkü, kekik otundan sigara yapıyor. Getiriyor gazete kağıtından kurutuyor, şey ediyor. Yani meşgul oluyor. Onun hatırını ihya etmek için ondan sonra. O geldi, bu bir defa değil bu. O böyle hazırlıyor. O geldiği zaman belli zaten isteyecek yani. Günde bir defa geliyor. Sonradan botanik mühendisi bir arkadaş, ben bunu anlatmıştım derse, dedi ya sen biliyor musun? Kekik otunu sigara gibi içince sigarayı terk ettirir dedi.
<laughs> Allah Allah.
<laughs>
Çıkışta hep beraber bir kekik saralım kardeşim.
Üstad dedi ona hile yapmış. <laughs> <laughs> Evet.
Latife dediniz ya abi.
Evet.
Böyle Üstad Hazretleri de latife yapar mıydı? Yoksa böyle gergin mi?
Evet.
Nasıl bir atmosfer vardı?
Yok. Bilhassa benim gibi zavallılara çok şefkatli.
Ya şefkatli derken nasıl yani? Ne yapıyor mesela? O şefkati nasıl hissediyorsunuz? Bir kere size 100 anne kadar şefkat ediyorum sana fırıncı.
Şimdi 100 değil de 10 anne.
10.
Onu çoğaltmışlar yakında.
O da iyi. Bence o da iyi. Kulaktan kulağa değişiyor demek.
<laughs> 10 anan kadar sana şefkat ediyorum diye demişti yani ondan sonra. Mesela içimden geçen bir sual. Ben epey zaman sadece medreseyle meşgul oldum. Akrabalarımın düğününe şeyine bile gidemedim. Bundan mesul olmayız mı acaba? Hiç meşgul olmadık, şey etmedik. Öyle bir iç geçirdim. Neyse Hazreti Üstad'a götüreceğimiz şeyler, kitapları biz burada matbaada diziyor, tasihleri yapıyoruz. Son tasih için üstada götürüyoruz. Dinliyor, tasihleri yapıyor. Bu esnada birden bir ara dedi, sen akrabalarını merak etme, ben onları duama dahil ettim. Dedim her şey kurtuldu. <laughs> Hakikaten yani Allah razı olsun.
Elhamdülillah. Peki böyle manevi haleti, şahsi ibadetleri nasıldı? Mesela arkasında namaz kıldığınızda ne hissediyordunuz?
Ya.
Evrad-ı Ezkarı programı nasıldı? Biz günde 2 saat şahsi okuma yaptık mı? Elhamdülillah diyoruz. 40 sayfa okuduk bugün diyoruz. <laughs> Kendimizi iyi hissediyoruz.
Tamam ya. Evet. Hazreti Üstad'ın her gece mutlaka 4-5 saat evrat ezkarla.
Yani şu kitap, bakalım.
Tamam.
Bunu her gün...
Her gün, hatta okumaktan yoruluyor. Dinlenmek için yeniden başka bir şey okuyor. <laughs> Yani akşam namazından yatsıya kadar devamlı evrat ezkarla. Yatsıyı kıldıktan sonra istirahata çekilir.
Ne kadar uyuyordu?
Bir 2 saat veya 2,5 saat neyse.
Bizim kaylulemiz 2 saat sürüyor abi.
<laughs> Ondan sonra Hazreti Üstad yani bir de ayakta sabaha kadar evrat ezkarla. Ama Ramazan gecelerinde hiç yatmadan Ceylan abi Allah rahmet eylesin, Üstad Ramazan'da tulum çıkarır derdi.
Tulum çıkarır.
Yani geceyi deldirmez.
Bir de Kadir gecesi yani. Kadir gündüz değil, Kadir gecesi var.
Kadir Gece, o üstadın bütün geceleri Kadir Gecesi'ydi zaten.
O yüzden geceleri boş geçirmeyin. Maşallah. Bizim kurulalı 9-10 sene oldu Fırıncı abi. Elhamdülillah bütün Ramazanlar geceleri ihya ettik.
Yani maşallah.
Hani soran olursa Kadir Gecesi'ni hiç yakaladınız mı diye, yakaladık ve eminiz diyoruz. Bir tanesi tutuyordur dedik yani.
Evet.
İnşallah.
<laughs> Elhamdülillah.
Abi hiç üstadı rüyanızda gördünüz mü?
Evet.
Hususi bir şey mi?
Bir
Dinleyebilir miyiz?
<laughs> anlatmıyorum.
<laughs>
<laughs>
Tamam. Çok merak ettiğimiz şey şu abi.
Evet abi.
Ezanlar Türkçeleşti ve daha sonra tekrar Arapçaya döndü. İlk Türkçeleştiğinde, ilk ezanı duyduğunuzda ne hissettiniz? Yaklaşık 18 sene boyunca galiba Türkçe devam ediyor. Sonra Arapçaya döndüğünde ne hissettiniz? Onu merak ediyoruz.
Ya çok şey. Bir defa çocuktum ben 1936 yani demek ki 7 yaşlarında filan. Babam köyde bir 3 sene imamlık yaptı. Hem Rüşdiye mezunu hem medresede okumuş İstanbul'da. Çanakkale Harbi çıkınca devlet müderrislere demiş, isterseniz cepheye gidebilirsiniz, isterseniz ilme devam edin. Onların hocası da ben demiş cepheye gidiyorum.
<laughs> Onlar kalmış abi.
<laughs> Onlar kalmışlar. Onun için babam köyde, köylüler çok ısrar etti imamlık için. Fakat evde iki tane abim var. İbrahim abi, Eşref abi. Ezan okuyorlar. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Onu. Fakat minarede Tanrı uludur, Tanrı uludur. Tövbe estağfurullah. Ya niye böyle okuyorsunuz diye ben, niye değiştiriyorsunuz ezanı diye. O çocukluk şeyinde ona itiraz ediyordum. Netice yani ezanı evvela öyle idrak etmiş olayım yani.
Peki Arapçaya döndüğünde büyümüştünüz artık.
Ha, evet, Nuruosmaniye Camii'nin Allah razı olsun Hafız Dursun vardı. O öğlen ezanında müsaade çıkmış diye zaten bekleniyor böyle şey vaziyette. Bütün Nuruosmaniye avlusu adeta doldu. Ezan dinlemek için müthiş bir heyecan. Öyle bir okudu ki herkes ağladı, herkes ağladı.
Allahu Ekber,
Siz ilk Nurlarla tanıştığınızda abi kaç tane Nur talebesi vardı İstanbul'da? Böyle sayılı mıydı yoksa?
<laughs> Yani ben gördüğüm 3 tane. <laughs> Muhsin Alev, Ziya Arun, Ahmet Aytimur.
4 kişi sizle birlikte 4
Bir de yani dördüncü adam benim. <laughs>
Peki abi yani koca İstanbul, koca Türkiye, işte 4 kişi İstanbul'da. Böyle bugünleri mesela hayal ediyor muydunuz yoksa size böyle ütopik, akıldan uzak mı geliyordu? Ya inancınız böyle tam mıydı yoksa ya biz dar daire bir şekilde az keyfiyetli bir şekilde devam ederiz gibi mi düşünüyordunuz? Hayal miydi yani bugünler?
Tabii ki yani böyle, hakikaten şimdi bu gençlik kardeşleri görünce ben çok duygulandım aslında, yani çok konuşacak halde yok aslında da. Risale-i Nur'daki o manevi feyiz ve insanı hayatlandıran, cenazeyi dirilten o hakikatler insana öyle bir şey veriyordu ki böyle bir şey olacağını düşünmek mümkün değildi. Fakat Risale-i Nur'daki hakikata bütün insanlık muhtaç olduğunu şey diyorduk yani. Hazreti Üstad da zaten bütün gücüyle dünyaya duyurmak için tabi 1955'te 54 ülkeye adrese Hal Postanesi'nden gönderdik yani. Üstad hem kitapların parasını hem posta parasını Üstad kendisi verdi.
Tabii sebep olacak, hep bütün sevabı alacak.
Evet yani. Hatta lahikalarda şeylerde okuyoruz. Şam'da Hafız Tevfik abi bu gece yazılan bir risale bu gece Bedre'ye gitmesi lazım diye. Bedre 10 kilometre Barla'ya. Yani hocam ne şey diyorsun? 3 kişi biz buradayız. 2 kişi de orada var. Yani niye bu kadar tahallük gösteriyorsun şey olacak. Şamlı merak etme. Ben bunları dünyaya okutacağım diye. Hakikaten şimdi şu anda dünyaya önümüzdeki günlerde sadece Endonezya'dan 16 tane rektör gelecek. Üniversiteler orada karar vermiş. Biz de geleceğiz size diye.
Burada ne yapacaklar? Risale-i
Burada gene Risale-i Nur üzerinden bir haftalık bir müzakere.
Peki bizi güzel günler bekliyor mu abi? Şimdi hali alem biraz karışık.
Öyle.
<laughs> Geleceğe nasıl bakalım?
İnşallah biz çok şey zamanlarda dahi hep mutlaka bir fereç, bir güzellik, bir şey zuhur edecek. Hadiseler menfi görünse de mutlaka bunun altından bir müsbet şey çıkacak yani diye. İnşallah öyle düşünüyoruz yani.
Elhamdülillah.
Sizi yorduk mu abi? Bir soru daha hakkımız var mı?
Evet. Olur, yok ya. Yorulmaz, merak etme. Saat kaç oldu bilmiyorum. Saatte koymamışsın, misafirlere saygısızlık olmasın diye.
Biz kardeşler şeyi merak ediyor abi. Üstad Hazretleri'nin vefatı, işte Urfa'daki o olay nasıl oldu? Nasıl vefat etti?
Evet, yani
Siz ne hissettiniz yani Üstad Hazretleri vefat edince?
tabii şöyle oldu. Yani hakikaten çok bizim için büyük bir elem vesilesi tabii. Ama saadet ebediyeye bu kadar insanı kazandırdığı gibi ebediyeyi kendisi de mutlaka biiznillah o ebedi saadete gittiğinde onu düşününce biraz teselli oluyorduk. Şöyle oldu. Üstadın Emirdağ ve Isparta civarında daha dışarıya çıkmaması radyo yoluyla tebligat yapıldı. Fakat Hazreti Üstad bir gün Emirdağ'da bir sabahleyin Ramazan gününden bütün abileri çağırıyor, helallaşıyor, Allah'a ısmarladık diyor. Biraz hakikaten abilerde de Üstad hiç böyle yapmazdı ama bu defa niye böyle oldu diye şey diyor. Sonra Isparta'ya gidiyor. Ramazan'ın 22'sinde ne kadar orada kalıyor. Ve bir gün sabahleyin diyor arabayı hazırlayın, Urfa'ya gideceğiz. Yani Üstad acaba yaşlılık hali olarak bir yere çıkmamayı filan şey edildiği halde dedik arabaya bakım lazım, şu lazım. O zaman başka bir araba bu. Öyle deyince tabii peki üstadım diye çıkıyorlar yola. Bayram abiden dinlediğim Konya civarında öğlen namazı oluyor. Orada öğlen namazını üstadımız kıldıktan sonra anlamadılar. Siyasi zannettiler. Anlamadılar diye tekrar böyle ama gözünden yaş akarak üzüntüsünü ifade ederek şey diyor ve devam ediyorlar. O zaman yollar tabii çok şey olduğu için yavaş gidiyorlar ve Urfa'ya varıyorlar. Fakat İçişleri Bakanlığı meseleyi öğrendikten sonra bu mutlaka geri Isparta'ya getirin.
Dönmesini emrediyor.
Bize telefon geldi. Telefonda İçişleri Bakanı böyle şey diyor, emniyet burada bizi sıkıştırıyor. Halk tabii bütün Urfa otele yığılmış. Sonra Emniyet Müdürünü Üstad çağırıyor. Ondan ya ben buraya bir maksat için geldim. Yani vefat etmek için der gibi ondan sonra siz vazgeçin bu şeyinizden diye. Ama Emniyet, İçişleri Bakanlığı da emir veriyor. Netice bize de İstanbul'da haber geldi. Başbakan İstanbul'daymış. Ondan görüşün, İçişleri Bakanı'na söylesin. Bu esnada radyoda Said Nursi öldü diye birdenbire bir şey Tabii biz orada büyük bir çarpılmaya şey olduk yani. Ne yapalım diye hemen bir araba kiraladık, yola çıktık, şey ettik ama bir gün sonra biz cuma gün varabildik. Perşembe gün vilayet herhalde defnedilmesi lazım diye şey etmiş ve biz bir gün sonra şey yapabildik onda.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Kardeşler bugün buraya ilk kez gelen kardeşlerden bir rica edeyim. Elini bir kaldırabilir misin? Bugün ilk kez buraya geliyorum diyen kardeşler.
Allah.
Bizim burası abi böyle sirkülasyonu çok olan bir yer. Risale-i Nur'u şu an mesela daha yeni duyan arkadaşlar da var. Biz konuşuyoruz burada. Fırıncı abi Risale-i Nur'u neden okumam gerekiyor? Bana ne katacak diyen birisine neden böyle bir ihtiyaç var?
Evet.
Ben Kur'an'ımı okuyorum, namazımı kılıyorum. Ne gerek var?
Ha dese.
Sorusuna ne cevap verebiliriz dese.
Evet.
Eğer desen.
<laughs> Dese. Evet yani. Şimdi iki şekilde. Bir normal dini, diyanetini bilen, anneden babadan gördüğü terbiyeyle namazını kılan kardeşler için neden okumaları lazım?
Evet.
Bir de hiç Allah'ı peygamberi bilmeyen insanlar bu zamanda var. Onların bir kısmının ismine ateist, bir kısmına deist diyorlar.
Evet.
Allah var ama benimle alakası yok. Tövbe estağfurullah haşa.
Haşa.
Ondan sonra yani namazını kılan, anneden babadan gördüğü terbiyeyle kılan kardeşler, onların daha da fazla ihtiyacı var öbürlerinden gibi sanki yani. Çünkü marifetullah ilminde biraz evvel okuduk zaten. Yani Cenab-ı Hakk'ı Esma-i Hüsna ve Sıfat-ı Kutsiyesiyle tanımak, Rabbimizi bilmek. Yani elimizi, ayağımızı, gözümüzü, kulağımızı kim yaptı? 2 yaşında bir çocuk, bizim Servet kardeşin şimdi 11 yaşına girmiş, ondan geçenlerde karşılaştık. 2 yaşındayken anne bu elleri bana kim verdi? Diyor, Allah verdi. O zaman ona teşekkür edelim diyor. <laughs> Yani 2 yaşında bir çocuk bunu şey edebiliyor. İşte Risale-i Nur şu çiçeği görünce hakikaten böyle ya hakikaten sormaya kıyamadım. Suni mi, hakiki mi?
Bak abi suni bu.
Suni mi?
Ama hakikisi daha güzel. <laughs>
<laughs> Aynısından hakikisi de var yani ondan sonra.
Yani mutlaka vardır.
Hakikaten bu Cenab-ı Hakk'ın yaptığı, yarattığı bu sanat eserlerini temaşa etmek İnsan olarak, hususen Müslüman olarak her Müslümana vacip yani. Tefekkür etmek. İşte Risale-i Nur bunları.
70 senedir okuyorsunuz abi, bitiremediniz mi?
<laughs> Ya okudukça zevki artıyor ya.
Dese.
Vallahi yani. Ya bugünlerde 15. Şuay'ı, El-Hicret-i Zehra'yı bitirdim. Evvela Mucizat-ı Ahmediye'yi bitirdim, sonra onu. Şimdi Esma-i Sitte'yi okuyorum.
Yani okudukça ülfet olmak değil de zevki artıyor.
Evet yani hakikaten. Mesela bugün okudum Besmele'nin manasını. Başta Bismillah zikir, sonda elhamdülillah şükür. Ortada bu harika sanat olan nimetlere karşı düşünmek fikirdir. Yani inamını hissetmek. Yani o nimetlerin verildiğini, yani bir veren olduğunu hissetmek fikirdir diye bunu bugün okudum. Yeni anladım yani.
Yani çok lezzetli yemek yemiş, kebap yemiş birisinin yediğini anlatır gibi anlatıyorsunuz abi.
<laughs> Yani evet. Hazreti Üstad kendisi de bir gün bu dersi ilk defa ben böyle anladım diye Sungur abi anlatıyor. Sonradan düşündüm. Bu hakikatler Kur'an semasının yıldızlarından nüzul ettiğinden bunların manasına son yok. Mütemadiyen her okudukça kalbe, ruha feyizler iniyor. Onun için herkesin bunu okumaya ihtiyacı var diye.
Elhamdülillah.
Ondan, onun için.
Şimdi abi çaylarımız gelecek ama çayla ilgili Fırıncı abinin çok güzel bir hatırası var. Rusya'da yaşanan bir olay. Değil mi abi?
<laughs>
Çayın lezzetini de böyle bir arttırsın.
İki tane var o zaman.
Bir çöpçü.
Birisi Rusya'da, birisi burada Süleymaniye 46 şeyde iki hatıra.
Ha, ben onu bilmiyorum abi. Top sizde abi, nasıl isterseniz.
Şeyde 46'ya evvela bazen bahsettik. Şimdi 60'tan sonra ikide bir de emniyet geliyor. Bazen cemselerle geliyorlar. Bizi emniyete götürmek için. Askeri zaman ya ondan sonra. Ve komşular böyle ya ne oluyor? Böyle bir şey yoktu burada. Bizim Emine teyzeye, ev sahibinin hanımına demişler ya bu çocukları biz biliyoruz. Ondan demek perdeler açık kalıyor filan. Bunlar bir kitap okuyor, bir namaz kılıyor, bir çay içiyor. Başka bir şey yapmıyor. <laughs> Ondan sonra <laughs> yani ikide bir de ne gelip götürüyorlar diye ondan dedim yani bizim nurculuğun şartı üçtür. Kitap okumak, namaz kılmak, çay içmek. <laughs> Bir de bir şey Kosturma'da oluyor. Orada medrese var. Ondan ders okuyorlar. Oradaki sokakları süpüren çöpçü rüyasında Meryem Ana'yı görmüş. Ya o böyle ona demiş ya ben nereye gideceğim? Nasıl kurtulacağım? Nasıl şey? Demiş, Burada ha.
Hristiyan değil mi kendisi?
Demiş Meryem Ana. Demiş bir yer var burada. Sen çok çay içiyorlar. Sen oraya git demiş. Ya Allah Allah çay. Neyse bizim kardeşlerden birisi onu denk gelmiş bir gün. Ya demiş sen bize bir gelsene. Oturalım biraz sohbet edelim. Ona anlatmak için. O da olur demiş geleyim. Gitmiş bakmış ki hakikaten boyuna çay içiyorlar. O da çayı sevmezmiş ama boyuna onlar içiyorlar. Bir de Meryem Ana da söylemiş. Ondan demiş 11 tane çay içmiş.
Biz de içelim o zaman.
<laughs> Neyse.
Başta Peygamber Aleyhisselatü Vesselam 124 bin peygamber, 124 milyon evliya, hususan Üstadımız Bediüzzaman Said Nursi ve bu davada hizmet etmiş, mücadele vermiş bütün abilerimizin, kardeşlerimizin ruhları için Allah rızası için El Fatiha Vesselam. Buraya 11 bardak çay kardeşim. Bir termos getir.